Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ada Masalı dizisinin on birinci bölümünün fotoğraf ve özetleri çıktı. Dizinin on birinci bölümünde Batu'nun planı işe yaramıştır. Poyraz'dan yediği yumruk amacına ulaşmış. Haziran ve Poyraz arasında kırılmaya sebep olmuştur. Ancak Batu'nun henüz bilmediği şey bu olayın Poyraz'da bambaşka etkilerinin olduğudur. Poyraz'ın karanlık geçmişinin üzerinden perde aralanmaya başlamıştır bir kere. Melisa ve Alper'in kısa yakınlaşması başlarına hiç beklemedikleri belaya sokacaktır. Biricik'i korumak adına söylenen yalanlar zamanla içinden çıkılmaz bir oyuna dönüşecektir. Ee, adada yalanlar üzerine oyun kuran bir başka kişi ise İdil'dir. Poyraz'ın ilgisini kazanmak için söylediği yalanlar e, nerelere varabileceğini görmeye başlamıştır. Haziran bir yandan Poyraz'la Batu'nun kavgasının sebebini öğrenmeye çalışırken bir yandan da Poyraz'la aralarındaki köprülerin yıkılmamasını sağlamaya çalışıyordur. Ancak Poyraz bunu hiç de kolaylaştırmıyor. Batu'nun her seferinde e, iş, işin içinden e, sıyrılması, kendini suçsuz göstermesi, hamleler yapması Poyraz'ı daha da zor duruma sokuyordur. Ancak her şeye rağmen Poyraz ve Haziran aşka tutunmaya çabalayacaktır. Ancak artık aşklarının karşısında bir değil iki güçlü düşman vardır. Dizinin on birinci bölümü Salı günü Star T V ekranlarında yayınlanacak arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler.